Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine Hande Erçel'e çok güzel hediyeler gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel'in mükemmel hediyelerini paylaşıyoruz ve çok özel görüntüleri sizler için getirmiş olduk. Hande Erçel e, sevgilisi Kerem Bürsin tarafından çiçekler aldı ve çiçeklerle birlikte üzerindeki notu okumuş oldu. Notta neler yazıyordu? Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Tabii ki de e, benim biricik aşkım Handemi seni çok seviyorum söyledi ve çok güzel bir not ederek çiçekleri hediye göndermiş oldu. Daha da güzel hediyeler geliyor. Sizler için Hande Erçel'den gelen muhteşem kareleri, göz alıcı görüntüleri paylaşmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Handemi ve Kerem Bürsin çiftinden daha hoş görüntülerin gelmesi dileğiyle. Hoşça kalın.